ÖZGÜR ÖZEL ilk kez bu kadar net konuştu. Kılıçdaroğlu'nu tanımayacağız dedi. CHP Genel Başkanlığı'nda eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu veya başka bir ismin kayyum olarak atanması halinde tanımayacaklarını belirten CHP lideri ÖZGÜR ÖZEL, sonuçta bir kurultay yapmak zorundalar ve kalamazlar ortada. Örgüt onları orada tutmaz. CHP genetiği buna izin vermez dedi ve Kılıçdaroğlu'nu tanımayacağız şeklinde açıklaması var değerli izleyenlerimiz. Özel, eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu veya başka bir ismin mahkeme kararıyla CHP Genel Başkanlığı'na kayyum olarak atanması halinde buna izin vermeyeceklerini belirterek tanımayacağız. 81 il başkanımız da tanımayacak. Buradaki omurgayı korur, devam ederiz. Sonuçta bir kurultay yapmak zorundalar, kalamazlar orada. Örgüt onları orada tutmaz. CHP genetiği buna da izin vermez şeklinde bu ifadeleri kullandı.